Gel. Boş ver onu. Seni seviyorum.
Gerçekleri gör Çetin. Çetin. Ya kalksana be. Çetin. Çetin!
Bir an onları öyle görünce.
Ay, Ömer'le Neslişah mı diyorsun? Evet, aşağıda aşk tazeliyorlar maalesef. Görmeni hiç tavsiye etmem. Hadi kalk ama bir sürü işimiz var. Ben bütün organizasyonu yaptım.
Ne işi, ne organizasyonu Ayşegül sabah sabah.
Su ile Demir. İşine gelmeyince hatırlamıyorsun tabii. Ama ben ne istediğimi gayet net hatırlıyorum.
Sen ona inandın mı? Ben öylesine söylemiştim.
Ya, değil mi? Suyun seninle çıkıp aslında Demir'i sevebilme ihtimali bile seni delirtiyor.
Tamam. Plan ne?
Sen önce bir afyonunu patlat da ondan sonra konuşalım şekerim.
Sabah sabah kabus üstüne kabus görüyorum.
Şşt Çetin. Gözünü aç.
Ayşegül.
Ne haber kerata? He? <laughs> Yeni evini sevdin mi? Hı? Ha bak. Şu dışarıdaki havuzu gördün mü? Dur Memo dur oğlum, yok bir şey yok, sakin ol dur. Memo yok bir şey Memo.
Memo, sakin ol. Memo bana bak.
Ne oluyor anne?
Ömer'e vurdu. Hayatım iyi misin sen?
Yok canım, önemli değil, çocuk işte. <laughs> Hasta da olunca.
Çocuk değil. Hasta hiç değil.
Çok biliyorsun Ayşegül. Memo, hadi kahvaltıya gidelim. Hadi kahvaltıya gidelim. Acıkmışsındır. Burada rahat edemiyor da.
O kadar gazeteci köşe yazarı geldi. Bir yerlerde bir şey çıkmış mı?
Hmm, biri yazmış. Şık dekoru ve trendi kitlesiyle bu sezonun en havalı mekanı olacak.
Açılışı iyi kurtardın, aferin. Ama asıl bundan sonrası önemli.
Kim kurtardı acaba?
Kafeyi de oturttuk mu bence iş yapar.
Öyle bir tesisin içine kümes açsan iş yapar.
Hmm. Bak hayatım, burada da yazmışlar.
Haber geldi. Hazırmış kalk.
Hazırmış.
Afiyet olsun.
Nereye?
Okula? Ay bravo yani anneciğim. Okula gittiğimi unutuyorsun.
Nasıl gideceksin? Kızlar mı alıyor?
Bilmem bir yolunu bulurum. Belki yakında kendi arabamla giderim.
Benim de bara gitmem lazım, işlerim var. Size afiyet olsun. Görüşürüz.
Suyla ilgili bir haber mi? Biri mi aradı yoksa?
Bugün hepsini öğreneceğiz şekerim, merak etme.
Bu işinizi görür.
Peki güvenilir mi bu alete?
Casus yazılım. Hedef kişinin tüm görüşmelerini dinler. Yerini birebir tespit eder. Gelen giden S M S'leri de okuyabilirsiniz.
O kadar kolay mı yani?
Bir dakikada yüklüyoruz. iki bin dört yüz lirası olan herkese kolay.
Denemesi bedava. Herkesin senin hakkında ne düşündüğünü, ne anlattığını öğrenebilirsin. Yani gerçekleri.
Harika olurdu.
Emin misin?
Eminim.
Bir deneyelim bakalım. Alo şekerim, ne haber?
İyi, okula gidiyorum. Senden ne haber?
Şahane.
Dün geceki gizemden bahsedecek misin Ayşegül?
Chat'i kurtardım. Gecenin yıldızı oldum. Yakında da nefis bir arabam oluyor.
Hmm, dur bir tahmin edeyim. Acaba bu Çetin arabası mı olacak?
Chat sevgilisinin masumiyeti üzerine iddiaya girdi.
Ya bırak şu körü, Çet ukalasını bilmiyor musun? Hayatta yanıldığını kabul etmeyecek.
Olsun. Ben üzerime düşeni yapayım da. Aşık olduğundaki en büyük hayal kırıklığı nedir biliyor musun? Aşık olduğun kişinin sandığın kişi olmaması. Bunu herkes bir gün öğrenir. Chat.
Ne?
Ama canım eğleniyorum. Yani Chat de bir gün öğrenecek.
Başı bayağı güzeldi ama. Yani ben bunu face profilime koyup altına bir de bir Emre Aydın şarkısı döşesem gayet olur.
Tamam canım, ben de altına yorum yazarım. Neyse okulda görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, alıyorum.
Tamamdır.